Havaların da güzel gitmesiyle birlikte İstanbul'a çok yakın bir bölgede olan, İstanbul'a e, maksimum iki, iki saat mesafede olan Kırklareli e, kendi ekosistemi içerisinde, turizm ekosistemi içerisinde, Istırancalar bölgesinde, e, Dupnisa Mağarası bölgesinde, kıyı şeridinde ciddi bir turizm hareketliliği yaşandı. Ziyaretçilerimize teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki dönemde de ziyaretçilerimizi e, Kırklareli'ye bekliyoruz. Kırklareli her geçen gün turizm altyapısı artan, e, hedefleri olan, e, kendine ait e, ekosistemiyle e, marka bir turizm şehri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. E, ve biz de İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak bununla gurur duyuyoruz, şehrimizle gurur duyuyoruz ve ziyaretçilerimizi Kırklareli'ye e, bekliyoruz. Evet, elimizde net bir veri yok ama şunu biliyoruz. Biliyorsunuz bölgemizin e, turizme açık olan tek mağarası. Oradan gelen verilere göre yaklaşık bayram tatili süresince on beş bin civarında ziyaretçimiz sadece Dupnisa Mağarası'nı ziyaret ettiler. Özellikle İğneada ve Kıyıköy bölgemizdeki yoğunlukta otellerimizin doluluk oranı e, ve ziyaretçilerimizin yoğunluğu gözlemlediğimiz kadarıyla bölgemizde büyük bir turizm hareketliliğine, e, turizm e, destinasyonu olarak Kırklareli'nin artık kabul gördüğüne ve ekosisteminin, eşsiz ekosisteminin artık e, keşfedildiğine e, görmek, e, bunu yaşıyor olmak bize büyük bir mutluluk veriyor. E, tüm ziyaretçilerimizi Kırklareli'nin eşsiz doğasından istifade etmeye, bu sıcak günlerde serinlemek üzere e, ekosistemin flora fauna çeşitliliğinin bu kadar güzel olduğu Kırklareli'mize davet ederek bu deneyimi yaşamaları için tavsiyede bulunuyoruz.